Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Discord'dan buluştum. Bu arkadaşımla Nulls Brawl'da oyun oynuyorduk. Ee, Ulvi kankamın ismi. Sizlerle birlikte bugün hayatta kalma oynayacağız. İlk serim. Arkadaşım da Discord'dan, bu arada Discord'uma gelirseniz çok mutlu olurum. Videoma like atıp abone olduysanız o zaman hemen videomuza geçelim. Dur. Eğer bu videoma bu arkadaş sesini açmak istemedi. Ne kadar söyledim. Arkadaşım sesini açmak istemedi. Dedi ki utanıyorum. De, eğer on bin abone olursam belki. İnanmıyorum da olacağım. on bin abone olursam ee, yüz sesini açacağım onun. Bir şekilde alacak artık. Şöyle yazayım. Sesini açacağım. on K on K'da dedim artık yani. Şöyle yazayım on K abone de. on K abone de sesini açacağım. on K abone de sesini açacağım yazdım. Tamam mı? Şu an durmuyor. Discord'dan konuşamayız çünkü videonun ses kaydı maalesef ki gelmeyecek. Tamam mı? Kafa salla. Şöyle yap. Ama duymuyor ki de ben niye kendi kendime konuşuyorum? Neyse o zaman gel başlayalım. Aa, bak ama on K'da anlaşmıştık seninle. Lütfen. Neyse neyse. üç K olur. Arkadaşlar üç K yapacağız. Bu arkadaşın sesini açacağım. Bir şekilde. Nasıl olacaksa. Başla ya başlayalım. Başlayalım yazdım. Hadi gel. Gel işte. Bu arada arkadaşlar e, dediğim gibi üç bin abonede bunun sesini açacağım. Umarım açabilirim de neyse. Hadi hadi. Hadi gel. Gel buraya. En son buradan kazıyorduk. Gelsene, nereye gidiyorsun? Evet. Geldik. Aha. Ya kendi demir kazma var. Nasıl olacak o iş? Bak arkadaşlar, eğer sunucuma katılmak istiyorsanız sunucu değil daha doğrusu haritamı. Oturum açın. Oturum açtıktan sonra buluşarız. Keşke o da duyabilseydi de ben ama duyamıyorum şu anda. Oynuyoruz. Bu arada bu video kaçta dakika olacak diye soruyorsanız on beş on altı olacak. Çünkü arkadaşlar düzenli video atmıyordum ne kadardır. Bu nasıl yol ya? Ben nasıl yol yaptım böyle? Ama boy işini, işini ettik vallahi yol, yol bozuldu.
Ben buldum, benim suçum. Kafana çakıl falan düşer ha, dikkat et. Ya ben niye konuşuyorum? Aha demir. Demir. O benim ha. Ver ver ver. Ver demirlerimi ver. Benim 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 onlar. Demir kazmam yok benim. Aha ben aldım hepsini, ben aldım hepsini ben. Bir tane almışım. Bir tane almışım. Bir tane almışım ya. Lan bana da ver. Bana da abi bir canım var. Bana ver. Demir, demir yazdım ya abi. İlk defa birisiyle oynuyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bak bir canım var. Anladı. Kaç tane verdin? Bakayım. Aa yeter, tamam sağ ol. Ama bilmiyorum ya ben ne yapayım. Evet arkadaşlar. İlk videomda ev yapacağız. Bu arada dur şunu söyleyeyim. İlk videom değil de ee, ev yapacağız. E, kanka ev yapacağız yazdım. Yük, yer altı mı? Yer altı mı üst mü? Üst mü? Üst mü? Ok e. Yer altı mı üst mü yazdım. Abi bir canım var. Yatak koysan yatak koy. Yatak. Yatak koy. Bir kalbim var. Var. Bir canım var. El, elmas yapalım öyle öyle elmas bulak yemek. Ne diyorsun ya sen? Varsa at, atar mısın? Yeraltı ne? Elmasım yok ki. Elmas yok. Yok. Ne? Hay senin ben yapacağın işi ya. Oo. Dur spawn point çekeyim bari. Ya slash koymadım ki. Spawn point. İkimize de burada spawn point çekeceğim. Çektim. Oğlum bak. Ben öldür, beni öldür, beni beni öldür. Yazacağım bekle. Beni öldür. Beni öldür. Beni öldür, az canım var. Öldürsene, öldür öldür. Heh, aynen. Öldür, ha, vursana he. Oy tamam ama gece görüşü bitti. Ha. Aman boş ver gece görüşü de burada. Burada arkadaşıma gece görüşü dursun. Yemek topla. Dışarı mı çıkayım?
Yanındayım. Ne oldu? Bir, bir an şaşırdı. Yukarı mı çıkayım? Yukarı mı? Ka yukarı çıkı. Yukarı çıkıyorum yazdım, hadi eyvallah kanka. Çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum ne oğlum? Ya oğlum. Konuşmalar yakıyor yakıyordur. Slash game mode ee, spectator. Geçtim, hadi eyvallah. Ehem, İşte o. Arkadaşımı bu arada trolleyecektim. O değildi. Arkadaşımı trolleyecektim arkadaşlar. Gittim dedim. Yukarıdayım. Yukarı ış. Yukarı ışınlandım yazdım. Bakalım ne yapacak. Bakalım ne yapıyor arkadaşlar. Şu an trolleyeceğim, onun haberi yok. Ama keşke lightning bolt yapabilseydim de kafasını yıldırım çarptırardım. Bekle. Aa, ha. Bakın şimdi arkadaşlar şaka. Oğlum bekle. Arkadaşlar şimdi ben yukarı çıkmam gerekiyor. Şu an o benim video yaptığımdan haberi var. Salam falan falan filan filan fistan bir şeyler yaptık. Dur. Ben bir spectator modundan çıkayım yoksa beni anlar. Ee, dur. Slash T P. Neydi onun ismi? Ulvi Ulvi Evzen Evzenler Ulvi Evzenler. Benim ismim ne? Yok. Dur ben hızlıca yazayım, bayağı uzun sürecek video.
elli altı altmış dört. Abi videoda durmamış boş ver. elli altı elli altı altmış dört seksen beş. Slash T P. Arkadaşlar şu an onu trolluyorum. elli altı altmış dört sekiz yüz seksen beşti galiba. seksen beş olsun. Nereye ışınlansak ışınlanır zaten. Yapacak şey yok. Tamam geldik. Merhaba. Merhaba. Evet. Arkamda Creeper'la örümcek var. Hani. Kanka ne yapıyorsun be? Aha bile, bile şey. Şunda. Vay Creeper'a nasıl oldu? Enderman. Ha Enderman'e bak. Lan siz nerede, sen neredesin? Nerelerdeydin sen? Ticaret yap ticaret. Öldür şunu ya. Öldür şunu böyle zombicik. <laughs> Arkadaşlar söyleyeceğim de onu biraz da. Arkadaşlar. Ee, şimdi. Abi adam kova bile yapmış. Clutch yapabiliyor musun ya? Arkadaşlar bekleyin. Aga ya yapamayacağım. Saklanırız saklanırsan güzel şey yapacağım. Aga yok abi yapamam. Bekle. Ne yazacak? Aba. Ne oluyor? Nerede? Aa, lan yıldırım çaktı bana. Lan ne vuruyorsun? Şaka. Aha lan canım var, bir canım var. Bu ne? Abi. Bir canım var. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Bekle lan bekle. Kadar taşım var. Abi ben zıpladım aga ya. Öldürdü beni. Ha madende doğdum. Maden, madendeyim, madendeyim, madendeyim. Hemen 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 hemen. Slash summon. Şimdi ona iki tane yıldırım çaktıracağım. Bekle. Slash summon. Ee, lightning bolt. Ee, ev.
M M B N D D D D D D C.
Ne? Ne? Aga öleceğim ha. Gene öldürdüm. Aha, aha. Abi beni bu niye bu bana beni nasıl bu kadar öldürdü? Aha öldürdüm. Kaç abi kaç abi kaç abi kaç. Geliyor. Aa. Geldi. Bekle. Öl lan. Lan kalkanımın canı da bitiyor. Ne? Ne? Vur. Kaç abi kaç, bu beni yer. Bu beni yer. Bekle bekle bekle. Geliyor mu? Geliyor abi abi geliyor. Bekleyin. Aklıma bir fikir geldi. Hadi hadi lan hadi hadi hadi. Bekle bakın bakın geliyor. Aga bu ben ben ev yapacağım diye sordum ama bu, bu troll videosuydu arkadaşlar. Full onu izleyeceğim ne yapacak diye. Bekle bakın bakın. Ne yazacak? Aga, abi delirdi delirdi adam delirdi. Ah. <laughs> Tamamen yandı. Abi kıyamam ya. Bakın izle. İzle izle aga izle izle. Geliyor o buraya, o buraya gelsin. Ne yazdı? İşinle beni. T M yazacağım. T M. Bekleyin aga. Bekle bekle. Arkadaşlar orada ölüm ölüm vadisi yaşıyor arkadaş. Burada bu videonu izleyince bana bayağı bir kızacak. Her herhalde. Discord'da konuşacağım onunla bakın. Aha. T P I H A Slash T P. Ya oğlum slash yazacağım ne P ya ya. A A Ne yapıyorsun oğlum? S A A A S yazdım. Oha öyle de oluyormuş. Nereye gidiyor aşağı? Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Bakın şimdi biri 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 ki ben bilmem ki ya. Aga geliyor geliyor. Aynen pusla beni kardeşim pusla. Oh hayır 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 hayır. Hayır. Ah. Ama dedim. <laughs> Dur. Kendisini öldürecek o. Ya niye öldürüyorsun yazacağım. Niye öldürüyorsun? Slash summon. Bir dakika, summon yazıyoruz ya biz. A. Yok olmuyor. Bekleyin arkadaşlar. Ben onu yapacağımı biliyorum da. Nerede bu? Aha bekle. Şimdi ben onun şimdi işini bitirebileceğim. Ama burada zombi doğacak diye korkuyorum. Dur. Hayır hayır hayır. Dur dur. Bak vuruyor vuruyor bak ya bak ya. Abi ben öleceğim ha. Kır. Ay ben böyle oyunun. Bende şey yok ya. Ok, ok işareti. Ne yapıyor acaba şu an o? Ben bunun içinden geçeceğim artık yeter. Dokunmatik. Kumanda kontrollerini açtım. Şimdi izleyin arkadaşlar. İzleyin de ne yapıyorum ona. Malum bana öyle yapıyor. Şimdi izle ne yapacağım lan sana. Göreceksin lan sen. Orada bak orada orada geziyor. Ne yapıyor lan bu? Deli. Yazacağım bekle şimdi.
Bekle. Bekle isimliyorum. Bekle şimdi yazdım. Deli lan bu. Yağmur yağıyor ya. Öldürdüm ha. <laughs> Dur tamam, acaba söyleyeyim mi? Video bitsin arkadaşlar. Çok enteresan şeyler yaptım ben bu çocuğa ama çok hızlı oldu. Ne ara diye söylüyorsunuz. Ben çıkıyorum B B. Lan dur dur dur. Ha, ok. Bekle. Trolldü. Trolldü. Çıktı mı lan? Bakayım ne diyecek. Bu arkadaşlar bu videonun da sonuna <laughs> gelelim. Hatta şimdi biraz Discord'da konuşacağım ben birazdan onunla. Hadi görüşürüz. Bay bay. Eh.